Mehdi Allah'ın hususi hidayet verdiği kişi anlamına geliyor. Allah'ın hidayetine vesile olan kişi anlamına geliyor. Veyahut hidayete vesile olan insan anlamına da gelebilir. Yani Hadi isminden türüyor bu kelime. Allah'ın Hadi isminden. Hidayet kökenli. Bir liderdir. Peygamber değil tabii. Hazreti İsa peygamberdir. Ama kitap getirmeyecek. Kur'an'a uyacaktır. Fakat Hateme velidir. Yani gelmiş geçmiş en büyük velidir Mehdi. Son derece önemlidir. Peygamber Efendimiz onu öven çok fazla hadisi var. Hatta bir kısmını Ben İsrail peygamberlerinden daha üstündür diyor. Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'den de üstündür diyor. Yani çok ehemmiyetli ve çok önemli olduğunu belirtiyor ve birçok peygamberin güzel özelliğinin onda özetlendiğini belirtiyor. Yani onu uzun uzun saymış. Şu peygamber şu yönden, şu peygamber şu yönden. Peygamberlerin güzel yönlerinden sanki bir özet insandır Hazreti Mehdi. Ve dünyada böyle bir hakimiyet ilk defa, yani dünya kuruldu kuralı ilk defa onun zamanında böyle bir hakimiyet olacaktır. Allah onu vesile edecektir. Onun için son derece önemli bir insandır Mehdi. Gelecek Mehdi de öyle yani evinde diyor, evinden idare eder zaten. Bir manevi liderdir, sevgi lideridir, muhabbet lideridir, Allah aşkı lideridir. Yani onu insanlığa yayan, onları anlatan bir liderdir. Yoksa tahakküm eden bir, yani zor kullanan bir değildir. Özgürlüğü, demokrasiyi, kardeşliği, barışı, modernliği, kültürü, sevgiyi, ehli sünnet inancını, mutluluğu ve sevinci savunacaktır. Ve dünyayı adeta cennete çevirecektir Mehdi. Özelliği budur. Hazreti İsa bakın onun için geliyor bakın. Ulul azm bir peygamber Hazreti Mehdi'ye vezirlik yapmak için Allah tarafından gönderiliyor ve mucize tarzı gönderiliyor. Buna bir Kur'an işareti de işaret eder. Kur'an ayeti işaret eder. Diyor ki Cenab-ı Allah, Allah diyor zer aleminde peygamberlerden söz aldı. Bütün peygamberlerden. Senden diyor bakın Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem senden söz aldım diyor. Hazreti İsa'dan söz aldım. Musa'dan söz aldım. Hazreti İbrahim'den söz aldım. Bu büyük ahdimi diyor, bu büyük sözümü aldınız mı diyor, kabul ettiniz mi diyor. Diyor ki ben bir elçi göndereceğim. Bir görevli göndereceğim. Yani bir dini İslam'ı yayacak birini göndereceğim. Buna yardım edeceksiniz diyor. Kabul ettiniz mi diyor. Hepsi zer aleminde kabul ettik ya Rabbi diyorlar. Allah'ın bu emrini kabul ediyorlar. Şimdi bu ayete göre Resulullah'tan da alınan bu sözün söz var. Resulullah'tan da alınıyor çünkü Peygamberimiz de bu sözü veriyor. Hazreti İsa sözü. Mehdi geldiğinde Hazreti İsa Mehdi'ye yardım ediyor.
İşte bu ayetin bir işareti de budur. Bir işaret yönü de budur. Yani bu ayetin işaret yönde bir yönde tahakkuku da budur işte.
Evet.
Hazreti Mesih gelecek, Hazreti Mehdi'ye tabi olacak ve vezir olarak tabi oluyor. Bakın Mehdi'nin olağanüstülüğünü buradan anlıyoruz. Vezir oluyor. Bakın ulul azm bir peygamber. Mehdi mıknatıs gibidir. Allah'ın nurudur. Allah'ın nur tecellisidir. Onun hidayeti, yani Allah'ın onda meydana getirdiği hidayet etkisi çok şiddetlidir. Ve bütün İslam ümmetini mıknatıs gibi çekecektir. Yani insanlar gayri iradi ona bağlanacaklardır.